Arkadaşlar şu anda Eren tek başına havada uçuyor. Beni de şaşırttı. Eşi Müge Hanım daha yeni indi aşağıya. Bayağı bir süredir uçmuyordu. Hemen kafadan söyleyeyim arkadaşlar. Canlar, yarın Edirne Kapı Kuş Pazarı açık. Güvercin almak isteyenler, muhabbet kuşu almak isteyenler, tavuk almak isteyenler, tavuk yumurtası almak isteyenler, bıldırcın kanarya almak isteyenler herkes gelsin. Ben de geleceğim inşallah. Kuş satmaya geleceğim Edirne Kapı Kuş Pazarı'na. Allah nasip kısmet ederse. Yarın orada buluşalım. İki lafın belini kıralım. Yapalım dedikodumuzu, içelim çayımızı. Buyurun gelin arkadaşlar. Kuş alıp satmak isteyenler buyurup gelsinler. Baran'la kuş uçuruyoruz burada. Değil mi Baran?
Evet abi.
Bir tane kaçak vardı, indiremedik. Kuş benden ürktü galiba. Kaçaklara pırıltı olsun diye Eren'le Müge'yi kaldırdık. Öbür günler banyo etmişti. O da Müge Hanım indi. Eren hala uçuyor. Eren bizi şaşırttı. Bayağıdır uçmuyordu. Bakın tek de uçuyor şu anda. Şu anda tek de uçuyor. Diğer kuşlarımıza da banyo verdik. Dediğim gibi arkadaşlar yarın Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda buluşalım. İstanbul Kocaeli istikametinden, Gebze istikametinden İstanbul Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gelmek isteyenler Şifa Mahallesi'nden burada E5 kenarı Şifa durağından 500 T arabalarına biniyor. Direkt Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyor ve 5 dakika yürümeyle tarihi Bizans surlarının içerisindeki nostaljik kuş pazarına ulaşıyor arkadaşlar. Ulaşımı çok kolay. Ulaşımı çok kolay. Pırıltı verelim. Bu arada da bayağı bir uçumda kuşumuz var arkadaşlar. Nefes verdiğimiz. İnşallah başlarına bir iş gelmezse, Allah nasip kısmet ederse güzel kuşlar izleyeceğiz bu yaz. Arkadaşlar ben de yarın orada olacağım inşallah. Edirne Kapı Kuş Pazarı'na kuş satmaya geleceğim. Buyurun gelin arkadaşlar. Kuş almak isteyenler, satmak isteyenler, gezmek isteyenler, dedikodu yapmak isteyenler herkes gelsin, herkes. Her şey var. Bıldırcın var, yumurtası var, kanarya var, muhabbet kuşu var, güvercin var, tavuk var, horoz var, ispenç var, kaz var, ördek var. Hepsi var arkadaşlar, hepsi. Gelin, gezmeye gelin arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzu, eşinizi alın gelin arkadaşlar. Güzel, dostça, kardeşçe bir ortam. Herkesi bekliyoruz.
Artık pırıltıyı da öğrendiler, kalkmıyorlar. Eren'e bak lan nasıl uçuyor, değil mi?
Teke düşmemiş miydi yoksa?
Tekte lan bu kuş zaten. Yürek yemiş ha. Değil mi?
Yağmurda uçuyor şimdi yam yam düşecek.
Yağmurda uçuyor. Aynen bakın arkadaşlar, yağmurun altında kuş uçurtuyoruz. Emek vermeden olmuyor. Bakın. O kuyruklar da hep şeyden kaldı ha. Atmacadan, Gökdoğan'dan kaldı. Bunu da az kala alıyordu. Bunu da çizdi. Benim kuşlarım maşallah hepsi gazi. Tabii gidenler de oldu aralarında. Atmaca'ya, Şahin'e, Gökdoğan'a kaptırdıklarımız da oldu. Kümesine geri dönemeyenler de oldu. Bu kuşun kardeşinin adı neydi? Yukarıda uçan Eren'in kardeşinin adı neydi? Hadi bakalım. Birol Karalı takipçisi.
Aha.
Acele etme, hadi bakalım.
Neydi bir dakika. Roket.
Ha?
Roket miydi?
Roket. Bildin.
Roket miydi? Ha.
Bildin sen, bir çift güvercin hak ettin, gel.
Yemin etsene Birol abi.
<laughs> Ulan ya. Gel. Kardeşim. Gel. Adam Birol Karalı takipçisi. Al bu baskaları al.
Karton var mı Birol abi?
He?
Karton.
Karton var, buluruz. Dur bakayım bir şurada. Karton var mı? Şurada bir sanırım bir şey var. Al. Al bakayım kuşları. Al. Roketin adını bildin, kuşları hak ettin. Aferin lan sana. Al onu da, mavişi de al erkeğini. Gel bakalım şöyle bir. Birol abine kuşçu usulü biliyorsun raconu. Geç şuraya tam ortaya. Uzat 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 şöyle bana doğru, bana doğru. Ellerini bitiştir. Heh. Bitiştir ellerini biraz daha şöyle. Bunlar... Lan kuş bana bakmıyor. Bak bak bak, maviş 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 maviş. Al kardeşim al. Kutuya koy, hayırlı uğurlu olsun. At kutuya. Kuşlarımızı kedi kapmasın. Eren uçuyor mu hala, ne yapıyor? Hala uçuyor arkadaşlar. Hadi Baran. Sok gitsin lan içine.
Hadi.
Birol abi bir tane boşta erkek de verebilir.
Gel buraya, gel gel gel. Boşta erkek falan yok, gel.
Valla ben bu kuşları sevdim. Hiç çıkmazsa.
At makas, vur makasa, kümesin önünde gezsinler işte. Olmaz mı?
Olur.
Olur, mis gibi olur oğlum, mis gibi. Eren harbiden ha. Nasıl bildin lan kuşun adını?
Bilmiyorum ki.
He?
Sanki videodan aklıma geldi.
Peki roketi ne yaptım ben?
Ay.
Ona orada hiçbir şey olmadı. Roketi ne yaptım peki? Roket nerede şu anda?
Yuvada galiba.
He?
Yuvada.
Eren'e bak, Eren'e, Eren'e. Bayağıdır uçmuyor. 2 haftadır uçmuyor. Roketi sattım, sattım.
Bak sadece
Atmaca onu çok kovaladı. Kuşun oyununu yani çatıcı yaptı kuşu. Oyununu bozmadı da çatıcı yaptı. Ondan sonra kuşu satmak zorunda kaldım. O yeni gelen kuş da orada. Önlü arkalı gidiyorlar. O daha deminki indiremediğimiz kuşla benziyor lan o.
belki odur ama.
Vallahi o bak ha. Kocaman gidiyor bak oradan. Dönecek mi? Onu takip etsene Baran. Yine denizin o tarafa doğru gitti o deli deli.
Abi.
He?
Aa, azıcık yukarı çıktı.
Ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor?
Aa, dönüyor, dönüyor.
Bak kuşu takip et. O kuşlara hiçbir şey olmaz oğlum, kutuda ne olacak? Bizim Eren de burada.
Ben şapka takılı.
Şu anda yeşilliğin tam üstünde sanırım. Çok dengesiz bir uçuşu var. Anlamadık ki. Belki o kuş sürekli buraya şey yapıyor ha. Geliyor gidiyor burayı yokluyor. Olamaz mı? Abi biz bugün kaçak krizine mi girdik? Bize her kuş kaçak mı geliyor? Ne kaçak mı zannediyoruz? Ne oldu Baran? He?
Bilmiyorum ki. Ama inmiyorlar ya, şans yok.
Üşüdün değil mi?
Bir anda üşüdüm ne oldu?
Sen hastalanacaksın böyle. Sen bence yavaş yavaş git. Kuşu da kaptın.
Hadi görüşürüz Birol abi.
Çünkü hal hareketin ona benziyor yani. Hastalanacağa benziyorsun. Hadi görüşürüz kral. Arkadaşlar Eren'e bir şey oldu. Eren felaket bir uçuma verdi kendini. Geniş de uçuyor.
Eren bugün beni şaşırttı. Müge bile bundan önce indi ya aşağıya. Müge bile bundan önce indi. Bu hala uçmaya devam ediyor. Yağmur da yağıyor. Yorucu oldu. Yorucu olmaya başladı bu iş. Sıkıcı olmaya başladı. Sıkılıyoruz. Üşüyoruz. Islanıyoruz. Baran nasıl kaptı kuşu? Eren'in kardeşinin ismini bildi inek. Kuşları aldı gitti. Helal olsun uyanık çocuk. Helal olsun. Akıllı çocuklar her zaman kazanır usta. Yeter ki akıllı aklını kullanmasını bilecek. Uyanık olacak, gözü açık olacak. Enteresan bir şey ya. Bir de yok geniş uçuyor yani ha. Arkadaşlar Eren iyice şaşırdı. Bakın ta nerede uçuyor. Yağmur da hızlandı. Ben pırıltı verdikçe o yukarı attı. Ben pırıltı verdikçe o uçuma verdi. Ne ayak ben anlamadım. Bakın ta nerede. Değişik, enteresan. Vallahi bir şey anlamadım ben bu işten bir şey. Kuş uçtukça uçası geldi. Uçtukça uçası geldi. Çirkin pembe. Kuşun uçtukça uçası geldi. Hala bak orada uçuyor şu anda. Arkadaşlar arada pause alıyorum sürekli. Ama felaket uçuma verdi. Sağlam da güzel de yağmur da yağıyor. Yordu bizi ya. Bakın geniş uçuyor bakın. İki takla attı. Tekrar geniş uçmaya verdi. Nasıl olacak bilmiyorum. Bilmiyorum. Anlıyor musun?
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Şu anda ekranda zaten koruma modunu aldı. Enerji tasarruf modunu aldı. Her an şarjım bitebilir. Her an şarjım bitebilir. Şu anda ekranı bile ben zor görüyorum. Ekran ışığı gitti çünkü. Şu anda tasarruf moduna geçti telefon. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın Allah nasip kısmet ederse Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda buluşalım. Canlar dostlar. Birol Karalı kuş uçurmaya devam ediyor arkadaşlar. Birol Karalı kuş uçurmaya devam ediyor. Eren bizi yordu. Yukarıdan uçuyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamaya da anlamadım. Tamam, kuşumuz zaten uçkun kuştu, tekte kuştu ama bugün hat-trick yaptı. Hat-trick. Bugün çıldırdı resmen. Bakın. Pırıltı veriyorum yukarıdan uçuyor. Pırıltı veriyorum yukarıdan uçuyor. Bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun.